Olduğunu bilmiyordum bu platformda. Yani kavga etmemizi de çok isteyen var. O da çok enteresan. Mesela o hiçbir şey demiyor, o onu yazıyor oraya. Anana küfür etti. Babana küfür etti. Ne gerek var? Ne gerek var arkadaşlar? Lüzumu var mı? Lüzumu var mı? Gerçek hayatta taşınabilir böyle şeyler. Kavga edilebilir. Tartışılabilir. O zaman ne olacak? Yani neden böyle şeyler yapıyoruz ki? Bakalım makaramıza, eğlencemize 1,5 saat yayın yapıyoruz. Güzel güzel yayınımızı yapalım. Eğlenelim. Hayatımıza devam edelim. Nedir yani bu ya? Hadi çeneyi bırak yazdı. <laughs> Hadi çeneyi bırak ne demek lan? Hadi boş yapma da yayına bak mı diyorsun? İyi dur şunu alayım birazcık. Bununla konuşayım birazcık. Yayın gerçi şimdi bunu görünce. Al. Yayın hemen düşecek 5000 kişi. Marul.
Oğlum yayın düşebilir de en azından adam akıllı yayın olur lan.
Keki. <laughs> Ya sen de şu Polat Alemdar'a çıkar ne olur. Tipinle hiç uyumlu değil ya.
Bak.
Gençler bizi birbirimize düşürdüler yine.
Ne oldu bak. Bak buldum oğlum ben de. Bunu takıyorum kral tacı geliyor hediye.
Geliyor mu gerçekten?
Tabii lan.
İyi asa almıyorsun Allah'tan o zaman.
Yo asa da buldum.
<laughs> Geliyor mu asa?
Geliyor oğlum, hepsi geliyor.
Arkadaşlar tanıtayım, kendisi Marul Kafa. Benim arkadaşım. Antalya'da yaşıyor ailesiyle beraber.
<laughs> Ne oldu?
25...
<laughs> Allah Allah. Kekeç'te ne oldu?
Ya hiçbir şey yapmazken ben konuşurken o konuşurken yine ya şu yayınlarda bir şey mi? Bu ne rahatlık ya sen. Oğlum sen çok rahat bir tarzda yayın yapıyorsun. Hep şöylesin bak. Ha. Ha. Biraz
Oğlum ciddiye almıyoruz. Ciddiye al, rahat ol, rahat ol. Anlat bakalım, dinliyorum seni, yardımcı olacağım sana tekrardan.
tamam ben böyle bir psikolog.
Söyle bakalım. Reallah! Marul Kafa'nın hünkârı, muhtarı. Oo, dert olacağım hepinize, dert olacağım. Vurun vurun, vurun. Evo, paraya buraya, hep paraya bıraktım. Abo!
Adam bütün yayıncıları birleştirip bir karakter yarattı. <laughs>
Oğlum beynime ne geçirdiler lan?
Marul bütün bunları yaptıktan sonra da ibne ol. O zaman tamamlamış oluyorsun.
Hepsini yaparsam seni de yaptığım için olabilirim o zaman.
Oğlum beni yaparsan zaten ibne oluyorsun. Gerizekalı. <laughs>
Anlat bakalım.
Marul hayırdır bana mı meydan okuyorsun?
Umut Mehter, şerefli namuslu adam. Hoş geldin.
Hiçbir şey yapmama gerek yok. Sadece seyret. Hiçbir şey yapmama gerek yok bak.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Allah seni kahretsin. Allah senin belanı vermesin. Allah seni kahretsin.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında.